İyi günler, saygılar değerli Günebakış izleyicileri. Bir Seçime Doğru programında daha sizlerle birlikteyiz. Program konuğumuz Çarşıbaşı Bağımsız Belediye Başkan Adayı Sayın Zekeriya Karaçengel. Sayın Karaçengel'le e, Çarşıbaşı'nı ve otuz bir Mart yerel seçimlerini konuşacağız. E, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. İyi çalışmalar diliyorum size.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sayın Karaçengel, e, sanıyorum e, Çarşıbaşı'nı didik didik, mahalle mahalle dolaşmaya devam ediyorsunuz. E, hastaları hastanelerde de ziyaret ediyorsunuz.
Aynen öyle. Evet, bugün şu an hasta ziyaretinden size geldim işte.
Evet, hastane ziyaretinden biz yolumuzu kestik, sizden röportaj alıyoruz.
Evet. Eyvallah.
Tebrik ediyoruz. Bu güzel bir şey ama sonuçta değil mi? Yani e,
İnsani vazifemiz. Hasta ziyareti insani vazifemiz. Çok seçimle ilişkilendirilmemesi gerekir. Sadece denk düşmüştür.
o kadar yani olay.
Yani denk düşmüştür.
O, o.
Hasta ziyaretlerimizi mütemadiyen biz yapıyoruz zaten.
Peki bu köylerde de böyle yapıyor musunuz? Yani, yani gidiyorsunuz, durunca gidiyorsunuz bunu.
Kesinlikle, kesinlikle yapıyoruz. Tabii, yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Çarşıbaşı'yla e, bütün mahalleleriyle böyle iç içe misiniz? Yani AK Parti'de uzun süre e, ilçe başkanlığı yaptınız. E,
Siyasetin, siyasetin yani içerisinde uzun yıllarım geçti. Ee, bu manada Çarşıbaşı'nın bütün mahallelerinde bir izimiz var. Yani Yeniköy'ünde, Yavuzköy'ünde, Yoroz'unda, Kalegöz'ünde Zekeriya Karaçengel denildiğinde elli kişi tanıyorum diyebilir yani her mahalleden en az, yani en kötü ihtimal.
biraz tevazu yaptık galiba.
<laughs> O kadar, o kadar söyleyeyim ben.
E, e,
Yani bir tanınmışlığımız var, bir tanınırlığımız var. Ee, bir gönül ilişkisi kurduk, bir gönül bağı kurduk seçmenimizle. Yani o bağa güvenerek zaten de aday olduk yani. O seçmenin o gönül bağına güvenerek aday olduk. Allah razı olsun. Yani o ilgi
yani özüm Çarşıbaşı'nın e, yani daha ileri gitmesi, daha iyi yönetilmesi, insanların e, e, alanlarda daha mutlu olmaları için böyle bir işe, harekete kalktınız. Yani sonuç itibariyle sizin bildiğimiz kadarıyla böyle bir şeye, böyle bir külfete girmek gibi bir şeyinize ihtiyacınız da yoktu. E, yani biraz e, itelendiniz buna gibi geliyor.
e, tabii e, o, o kesin, o kesin. Yani biz e, bazı tereddütlerimizi, kaygılarımızı ortaya koymuştuk. Bunlar giderilmezse bazı çıkışlarımız olabilir diye uyarılarda bulunmuştuk. Ama en nihayetinde son aşamada e, verilen bir karar, Cumhur İttifakı'nın kararı e, partili partisiz arkadaki seçmen kitlesini rahatsız etti. Bu rahatsız olan kitle bizi artık e, yolundan geri dönme, mücadelene devam et, arkandayız diye destek verdiler. Biz de ondan aldığımız cesaretle yolumuza devam ediyoruz. Ve o, o destek sahada bugün hele daha sürdüğünün de farkındayız.
Sayın Karaçengel, belediyeler ilçeler için, köyler için, mahalle, yani bugün büyük şehirde köy oldu, mahalle oldu köyler. Çok mu önemli bunlar için?
Yani belediyeler bunların ihtiyaçlarının giderilmesi anlamında, yani merkezi anladım da mahalleler için de önemli mi?
Elbette canım, elbette canım. Biz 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 gittiğimiz bütün mahallelerde nihayetinde yol sorunuyla karşılaşıyoruz. Bizim yolumuz iyileştirilsin, yolumuz beton dökülsün, yolumuz asfalt yapılsın, en kötü malzemeli bakım çalışmasıyla iyileştirilsin diye şeyler alıyoruz. Tenkitler alıyoruz, tepkiler alıyoruz. Yani e, bunu bu şeyde görevi de belediye yürütüyor. Belediye marifetiyle bu şey hizmet vatandaşa sunulacak. Bu biliniyor. Elbette ki Yavuzköy'ündeki, Yeniköy'ündeki vatandaşımız için de belediye önemli. Nihayetinde çöpünü toplayacağız. Yolunu yapacağız.
Sosyal alanlar da isteniyor mu? Buna doğru gidiyor mu bu iş?
E, ke, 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 o, e, tabii be, o imkanlar dahilinde o şey fizibilite çalışması yapılarak olabilir yani.
Yani böyle köylerde sosyal alanlar da kurulacak mı? Buna doğru mu?
Öyle kalabalık mahallelerimiz var. Burada bu tür etkinliklerimiz olacaktır yani.
Evet.
Aklımızın köşesinde bu iş yani. Ama o e, sosyal e, sosyal ve kültürel e, etkinliklerimiz daha çok merkez ağırlıklı olacak.
Ee, olacak. Çarşıbaşı'nın merkezi aslında çok güzel bir ilçe. Kumsalı olan hemen hemen tek iki üç ilçeden biri.
Evet.
Halen kumsalı e, duran. E, yeterince değerlendiriliyor mu Çarşıbaşı? Yani yeterince ilgi alanı, ilgi odağı
Değerlendirildiği kanaatinde değilim. Değerlendirildiği kanaatinde değilim. Belediye olarak bu, iş, bu işi e, destekleyeceğiz. Yoroz'da, Yoroz'daki eski plaj olarak kullanılan şu an atıl duran bir alanımız vardı, bir kumsalımız. Yani burayı böyle e, mutasip kadınlarımız için özellikle bir kadınlar plajı diye düşünüyoruz yani. Böyle mahremiyeti, mahremiyeti alınarak tamamen çalışan da kadınlarımız olmak kaydıyla e, kadınlarımız da kullanacağı bir yer.
Sürmene gibi. Evet.
Kadınlarımıza özel bir yer böyle düşünüyoruz. Ee, başka alanlarımız da var plaj olarak işletebileceğimiz. Bunlara gerek belediye marifetiyle gerekse belediyenin desteğiyle özel işletmecinin kullanımı için her türlü şeyi sağlayacağız orada yani. İmkanı sağlayacağız, çalışmayı vereceğiz. Yani bizim belediye başkanlığımız bir şantiye şefliğinden öte bir belediye başkanlığı olacak yani.
Ne demek bu?
Bu ne demek? Ben bugüne kadar şahit olduğum kadarıyla belediye başkanlarımız çakıl dağıtmakta, kum dağıtmaktan, asfalt dökmekten, beton dökmekten ileriye çok gidemediler. Enerjilerini hep bu alanda harcadılar. Yani biz yaptığımız saha çalışmalarında bunu seçmenlerimize söylüyoruz. Bu, bu hizmeti siz alacaksınız. Bu sizin hem tabii hakkınız ama bu hizmeti size belediye başkanı değil de belediye başkanının yetki vereceği, orada bir birim oluşturacağı, fen işleri neyse. Yani bu, bu birim tarafından sizin bu şeyleriniz, talepleriniz karşılanacaktır. Yani ben enerjimi ilçenin tanıtımı ve ilçenin ekonomisini geliştirecek, istihdamını artıracak projeler için harcayacağım. Bu manada bana kızmayın diye e, akitleşiyoruz seçmenimizle.
Şimdiden, şimdiden.
Söylüyoruz tabii.
Her şey açık net.
Akitleşiyoruz ve bizi destekliyorlar. Bizi destekliyorlar. İşimiz görülsün, sen işine bak diyorlar. Sen ilçenin önünü aç.
Peki.
Sen ilçenin önünü aç.
Ee, şehir dışına çıkıyorsunuz. Yani bir sinerji oluşturuyorsunuz. Dışarıdaki çarşıbaşıyla mevcut çarşıbaşını buluşturmak gibi bir sinerjiye de öncülük ediyorsunuz. Ee, Ankara nasıl geçti? İstanbul ayağı var mı? Yani dışarıdaki çarşıbaşını biraz e,
An Ankara, Ankara'daki çarşıbaşılı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Yani çok büyük bir ilgiyle orada karşılaştık. Güzel destek oldular bize, güzel de fikirler verdiler bize. Biz zaten diyoruz ki Beraber çalışıp, beraber kazanıp, beraber yönetelim. Biz herkesin fikrine açığız. O fikirlerden önümüzü açacağız. Sadece biz belediye başkanı seçildik, e, ilçenin en akıllı insanı biziz, bizden başkasını fikrini, zikrini beğenmiyoruz, şeyimiz yok bizim. Böyle bir kanaatimiz yok, böyle bir düşüncemiz yok. Herkesin fikrinden, zikrinden faydalanacağız. İlçenin değerleri vardır, ilçenin markaları vardır, ilçenin e, önderleri vardır. Yani bunlarla, bunlarla bu ilçeyi yöneteceğiz. Ankara'daki derneğimiz de bunlardan biridir, İstanbul'daki derneğimiz de bunlardan biridir. Çarşıbaşı'ndaki esnaf odası da, ziraat odası da, muhtarları da, esnaflarımız da, eğitim camiası da, kaymakamlık, hepsi bunlar bir değer. Hepsiyle istişareli bir şekilde bu işi yürüteceğiz. Biraz şey geliyor böyle eski köye yeni adet kedi örmüşüm gibi oluyor ama değil yani.
Yani afakici gibi görünüyor ama yok, teşkilatçılıktan gelmeniz, bir de yani vizyonunuz bunu zaten e, taşıyor.
Ama bu iş böyle yürür. Bu iş.
Buna doğru gidiyor.
Eyvallah.
Yani inşallah.
Eyvallah. Kesinlikle öyle yapacağız. Yani bunda umanada bir şeyimiz yok yani. Yani onun için o derneklerimiz bizim için orada bir değerdir, bir kıymettir. O kıymetin kıymetini bileceğiz. Fikirlerinden faydalanacağız. Onlara da her türlü desteği belediye adına vereceğiz yani. Onun sözünü verdik.
Evet. E, köylerde ya da merkezde daha çok önünüze hangi sorunlar çıkıyor? İstihdam falan çıkıyor mu? Üretim onlar çıkıyor mu?
Yüksek yüksek mahallelerimizde mahallelerimizde daha çok şey e, yol yani yol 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 e, e, onun dışında çok şey yok, problemimiz yok.
Yok.
Yolumuzu çözüp e, gerisi biraz şey diyor, bizim için en büyük sorun yol diyorlar. Onun dışında çok fazla bir tepkiyle karşılaştığımız yok. E, merkeze doğru indiğimiz zaman ilçenin eksikleri tabii daha çok ön plana çıkıyor.
Daha çok.
İşte bir e, doğalgazın getirilmesi, e, küçük sanayi sitesinin yapılması, sosyal ve kültürel alanların oluşması, insanların e, çocuklarını e, bırakabileceği kreş gibi, işte nedir o dil kursu gibi, efendim spor eğitimi alabileceği böyle bir kültür merkezi gibi bir düşünceler var. Yani e, onların oluşması için de bir çaba sarf edeceğiz biz. Merkeze doğru biraz daha şey artıyor tabii. Ama köylerde, eski köylerde, şimdiki mahallelerde daha çok yol.
Yok.
Yolun dışında çok ufak tefek kanalizasyon falan söylüyor.
Su sorunu yok herhalde Çarşıbaşı'nda, öyle mi?
Ee, yani su sorunu çok az. Belki hatların yenilenmesi e, hususunda olabilir. Çünkü eski hatlar var. Şu an TİSKİ muhtemelen TİSKİ ilgileniyor o işlerin. Bizim de ilgi alanımız değil ama nihayetinde belediye bu sorunu da takip edecektir. Hatların yenilenmesi var, yeni projelerin yapılması gibi şeyler var. Ama çok önemli bir sıkıntı yok suda da. Çok bildiğim yok.
Evet, daha çok böyle merkezde de daha çok sosyal alanlarda böyle önemli atılımlar yapacaksınız gibi gözüküyor.
Tabii şehir, şehrin böyle şehir hüviyeti yok. Şey, şehir hüviyeti böyle şirin, putik, küçük e, Herkesin e, cazibesini çekebilecek, albenisini, albenisini kazanacak bir ilçe olma şeyi var e, hedefimizde.
Çok önemli.
Öyle bir ilçe yapabilme hedefimiz var. Kentsel dönüşüm olmaz, olmazlarımdan çok büyük hayalim ama başarabilir miyim bilmiyorum. Başaramazsak çepe iyileştirmesi, çepe güzelleştirmesi binalarını yaparak sıvasız boyasız e, şey bırakmamayı düşünüyoruz.
Bir adım atacaksınız o yönde.
Yok, kesinlikle. Yani eğer kentsel dönüşümde bir mutabakata varamazsak vatandaşımızla, bir uzlaşı sağlayamazsak mevcut olanı iyileştirmeye gideceğiz. Ee, diyorum ya, böyle bir emeklinin gelip kalmak isteyeceği bir şehir, ee, bir e, tatil zevki olan, kültürü olan herhangi birinin, ülkenin herhangi bir bölgesinden farklı bir vatandaşın gelip kalabileceği, tatilin burada geçirebileceği bir e, ilçe yapabilme hayalim.
Evet. Siyaseti bilen bir isimsiniz. Siyasetin içinden geldiniz. Çekirdekten yetiştiniz. Ee, mahalle ziyaretlerine gittiğiniz zaman e, yüzünüze karşı büyük oranda oyum senin e, ifadesini duyduğunuzda e, anlayabiliyor musunuz? Bu yani hayır bana böyle yüzüme karşı böyle diyorlar gibi bir al, şeyiniz var mı? Yoksa bunu hissedebiliyor musunuz?
E, tabii canım ya. <laughs> Biz yani on beş yaşından beri toplumun içerisindeyim. yirmi iki yaşından beri aktif olarak siyasetin içerisindeyim. Yani e, onu anlıyoruz. O mimikten anlıyoruz. O beden dilini okuyoruz yani. Okuyoruz. Ama o da bizde kalsın, onu sormayın.
Yok. Bunun arkasından o zaman ben sorayım. Seçim alabilecek misiniz? Ne görüyorsunuz? Şu anda yirmi gün kaldı. Yani ne görüyor?
Tabii.
Önde misiniz? Nedir durum?
Bu pazar seçim olsa seçim bizim.
Öyle mi?
Bu pazar seçim olsa seçim bizim.
Ama Allah nasip edecek önce.
Elbette. Yani biz biz zaten yarın öbür gün keşke dememek için şimdi bir çaba sarf ediyoruz. Yani keşke şunu yapsaydık, keşke bunu yapsaydık da yani şu seçimi kazansaydık havasında olmamak için her türlü şeyi deniyoruz şu an. Yani bir açık vermeyelim diye. Biz biz e, nedir o? Cenab-ı Allah kaderi insanın çabasına bağlamış. Yani bunun, bunun hususta bir ayet var. Onun için çabalıyoruz biz. Uğraşacağız, çalışacağız sonuna kadar. Ondan sonra da Allah'ın nasibine teslim olacağız. Tevekkül Allah. Bu iş böyle. Ama biz çalışmamızı yapacağız yani. Bugün öndeyiz diye yatma yok.
Çarşıbaşı'nın size olan sevgisi sizi korkutuyor mu? Hiç korktuğunuz zaman oluyor mu?
Ee,
Sevgiden korktuğunuz zaman oluyor mu?
ee, aynen oluyor. Oluyor. Yani bir arkadaşımız, bir anekdot anlatan bir arkadaşımız ekibin içerisinden dedi ki ya başkanım en heyecansız seni görüyorum dedi. Hepimize bir heyecan var. Dedim ki güzel kardeşim sen şimdi seçimi kazanıyoruz, seçimi kazanacağız, onun sevinci şey var sizde, heyecanlı yaşıyorsunuz. Ben seçimi kazandıktan sonraki durumu düşünerek yani o heyecanı dışarıya vuramıyorum. O heyecanı dışarıya vuramıyorum. Şey bu, mesele bu. Ağır bir sorumluluk. Yani bu teveccühü kazanıp, teveccühü kazanıp toplumun bu sorumluluğu size yüklemesi çok büyük vebal. Olaylara ben böyle bakıyorum yani. Bu vebali inşallah Cenab-ı Allah'ın izniyle de üstesinden geleceğiz yani. O korkutuyor hakikaten.
Kitleleri size oy ver, evet. E, size oy veren kitleler büyük oranda Ee, AK Parti'ye oy veren kitleler size yönelmiş durumda bir rahatsızlıktan ötürü. Bunları AK Parti'den koparmış oluyor musunuz? Yani bunlar AK Parti'den kopmuş mu oluyor?
Ya, zan, ya yok zannetmiyorum. Biz şimdi bağımsız aday olduk. Ak belki bize oy, yani oy verecek olan kitlenin büyük bir çoğunluğu AK Parti'den olacaktır ama diğer partilerden de var.
Hı hı.
Ama e, kimsenin siyasi görüşünü biz alıp bir yere taşıdığımız yok. Ben bir parti değilim. Ben bağımsız aday oldum. Yani bir partiden gidip de aday olmadım. Yani o zaman belki farklı e, bir durum zuhur, zuhur, zuhur edebilirdi.
Koparırdım diyor. Kopmuş olurdu.
Yani ben bağımsız bir adayım.
Evet.
Herkesin, herkesin siyasi görüşüne saygı duyarak onlardan belediye başkanlığı için destek istiyorum. Bu AK Partisi'nden de istiyorum, M H P'sinden de istiyoruz, başka partilerden de istiyoruz. Kimseyi siyasi görüşüne koparmak gibi bir derdimiz de yok. Onlarda da öyle bir durum görmedim.
Hepsine saygı duyuyorsunuz kesinlikle.
Tabii, kesinlikle, kesinlikle öyle yani.
Dolayısıyla bağımsız adaylık bir anlamda herkesi kucaklayan bir adaylık gibi olmuş oluyor değil mi? Bu, bunu getiriyor.
Aynen öyle. Tabii canım.
Vatandaş bunu hissediyor mu?
E, hissettireceğiz çünkü yani biz tabii şöyle bir durum var. Ben yıllardır e, AK Parti'de ilçe başkanlığı yaptığım için, bir tarafı temsil ettiğim için haliyle taraflı da davrandığımız zamanlar olmuştur. Şimdi bu taraflı davrandığımız dönemlerde başka siyasi partilerin oy verenler de, onların temsilleri de bize karşı şey olmuştur. Yani tepkili olmuştur elbette. Ama yani ben ilçe başkanıysam bir partinin, AK Parti'nin ilçe başkanıysam onun e, bir tüzüğü vardı. O tüzük gereği hareket etmek durumundayım. Onu yaptım. Ama ben bugün yani belediye başkanı seçileceğim. Bana dün AK Parti ilçe başkanı diyenler bugün belediye başkanı diyecekler. Ya AK Parti belediye başkanı demeyecekler. Belediye başkanı diyecekler.
Hı hı. Çarşıbaşı Belediye Başkanı.
Şimdi tabii belediye başkanı yani geneli temsil eden bir makamı şu an biz şey yapacağız. E, elde etmek için mücadele veriyoruz. Onun da ne olduğunu biliyoruz. Orada herkesin başkanı olacağız.
Keyifli bir program yaptık. Ee, güzel bir söyleşi oldu. Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Evet, Çarşıbaşı bize inansın, güvensin. Biz onlara inanıyoruz, güveniyoruz. Onların ee, desteğini bekliyoruz. O bugüne kadar yaptığımız saha çalışmasında o enerjiyi onlardan aldık, o sinerjiyi onlardan aldık. Ee, iyi gidiyoruz. Sonunda iyi bağlayacağız inşallah. Bize güvensinler, bize itimat etsinler, bize destek olsunlar. Daha, daha güzel bir Çarşıbaşı için, daha güzel bir Çarşıbaşı için güzel işler olacak inşallah.
Yeni bir dönem başlayacak yani. İnşallah. Başarılar diliyorum.
Size de teşekkür ediyorum. Sağ olasınız. Allah razı olsun.
Zekeriya Karaçengel'le mini bir sohbet yaptık. Haftalık sohbetti bu. Ee, inşallah e, bir başka sohbetimizde e, kendileriyle yine seçim çalışmasını, yine Çarşıbaşı'nı, yine fikir teaddisi, yine fikir jimnastiği ama Çarşıbaşı ekseninde yerel bir sohbette buluşmak ümidiyle hepinize teşekkür ediyoruz.